Hayırlı olsun. Merhabalar.
Kolay gelsin.
Temeli ikinci Murat döneminde bin dört yüz ellide atılan Fatih Sultan Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman gibi padişahlara ev sahipliği yapan Edirne Sarayı'nın ihyası için çalışmalar sürüyor. Edirne Valiliğinden yapılan açıklamaya göre Milli Saraylar Başkanlığı tarafından yapılan çalışmaların tamamlanmasının ardından kentin en kıymetli tarihi hazinelerinden biri olan Edirne Sarayı gün yüzüne çıkarılacak. Edirne Valisi Yunus Sezer, restorasyon çalışmaları süren alanda incelemede bulundu. Sarayın ayağa kaldırılan yapılarını gezen Vali Sezer, çalışmalarla ilgili restorasyon ekibinden bilgi aldı.
Buranın ismi, bu alanın ismi. Ortada hiçbir şey yok. Sadece yürüyüş alanı. Ancak e, sarı çakıllı bir kum e, olduğu için döşemesinde, zemininde bu isim verilmiş.
Kapı burası tam karşımızda. Bakın Fatih Köprüsü burası. Burada da İftadiye Kasrı, İftadiye Kasrı var.
İşte, evet.
Yani bu soymalıkta. Burası kum kasrının hamamı. Bu şekilde restore edilmiş ama biz tabii yine çalışabiliriz bunun kültür Ya surun üzerinde mi?
Girişinde.
Tabii.
Evet.
Evet.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Söylediğin Havuz Köşkü yukarıda mı aşağıda? Havuz Köşkü tam e, bu şeyin namaz mescid burası.